Evet, yepyeni bir P U B G Mobile bölümünden herkese selam dostlar. Uzun zamandır ortalıkta yoktuk. İşte evlendik, çoluk çömbeleğe karıştık. Bir şeyler oldu. O yüzden bayağı bir ara vermek durumunda kaldım. Ama sorular devam etti. Sürekli aşırı yüksek sesle ilgili. Ee, bir tane kardeşimiz ban yediğini iddia etmiş. Yani on bin, on bin, yirmi bin izlenen bir şeyde bir kişi bile ban yese bizim için problemdir. O yüzden de yeni bir video çekmeye karar verdim. Bunda sıfır ban riski. Bir arkadaşım sağ olsun bunu yöntemi kullanıyordu. Ee, kendisi de şu altı linkini bırakacağım. Kendisinde bir kanalı var. Oradan onu da takip edebilirsiniz. Bu yöntem daha bir basit, daha bir e, ban riski sıfır öyle diyebilirim. Şöyle gördüğünüz gibi az önce ben oyunumu sıfırlamıştım. Az önce bir video daha çektim şey oyunla ilgili doksan F P S videosuyla ilgili. Şöyle göstereyim. Kare hızım düzelmişti. Lobideki sıkıntıyla ilgili bir video çekmiştim. Ardından da neden bunu çekmeyeyim ki dedim. Madem böyle bir işe kalkıştık. Neyse, lafı uzatmadan gördüğünüz gibi aşırı yükseğe ne yaparsam yapayım almıyor. Aşırı yüksek de, aşırı yüksek ses de bizim için çok önemli olduğu için şöyle gördüğünüz gibi oyun açıkken F on bire basıyorum. Şurada üç noktaya tıklayıp ayarlara geliyorum. Ayarlardan motor kısmını dilediğiniz gibi yapabilirsiniz ama ben şu ayarları tavsiye ediyorum size. Oyun çıkış sesi tabi mikrofonunuz, şeyiniz, kulaklığınız. Oyun kısmından doksan F P S'teyken şu oyun kısmından görüntü kalitesini H D yapıyorsunuz. Bunu da H D yapıyorsunuz. Kaydediyorsunuz ve oyunu tekrar başlatıyorsunuz. Oyunla işim bitti. Kapatıyorum. Şuradan oyunumu tekrar başlatıyorum. Evet, arkada bir resim var. Bu görünmez umarım. Balık çömbeleğe karıştık çünkü. Evet, oyunum açılıyor. Masa üstünde pazar yeri gibi olmuş. Kusura bakmayın ne olur. Biraz acele çekiyorum videoyu. Evet, oyunum geldi. Bu arada doksan F P S ile ilgili sorun yaşayan varsa, yapamayan varsa yorumlara yazabilir. Onlara da yardımcı olacağım veya buradan yapamayan varsa TeamViewer'ını e, Discord'dan ulaşarak verebilir. E, akşamları genelde yardımcı oluyoruz yani isteyenlere. Bu da duyurulur. Şöyle ben oyunuma geldim. Şu an tabi sesim monitöre gittiği için şöyle gördüğünüz gibi aşırı yükseğe direkt tıkladım. Ses efekt kalitesi ultra olarak ayarlandı. Bu ayarın etkinleştirilmesi için lütfen oyunu tekrar başlat diyor. Şöyle oyunu çift tıklayıp tekrar başlatıyorum. Bunu hoparlöre alırsanız daha iyi olur. Şu an ses gelmeyecektir ama bu yöntemde şöyle bir güzellik var. Herhangi bir ban riski yok. Herhangi bir konfigürasyon dosyasıyla oynama vesaire olmadığı için yüzde yüz sonuç, e, sıfır ban riski. Ondan sonrasında ben de şeyden kurtuldum. Sürekli dosya yüklemekten kurtuldum. Yani sürekli dosya yükle, sürekli dosya yükle zor oluyordu. Şöyle gördüğünüz gibi sesim aşırı yüksek.
Evet, sizlerle birlikte bugün aşırı yüksek sesleri yapmayı gösterdik. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.